2018'de çıkan Kingdom Come Deliverance oyuncuları tarihi bir maceraya, Kutsal Roma İmparatorluğu dönemine götürüyordu. Gerçekçi mekanikleri, yavaş ve sistemli dövüşleriyle nevi şahsına münhasır bir RPG olan oyun hakkında muhtemelen bilmediğiniz 7 ilginç gerçeği sıraladık. Kingdom Come Deliverance'ı benzerlerinden ayıran en önemli nokta tarihsel olarak mümkün olduğunca gerçekçi yapılmasıydı. Diyaloglardan tutun, karakterlerin giyimlerine kadar her şeyin gerçeğe uygun olması için çabalandı. Yapımcı Warhorse Studios da bu sebeple araştırmacı tarihçi Joanna Nowak ile çalıştı. Nowak, bütün metinlerin, oyun içi konuşmaların ve görsel materyallerin Orta Çağ dönemine uygun olması için denetimler gerçekleştirdi. Evet, Kingdom Come Deliverance tarihsel olarak tutarlı bir oyun fakat yine de nihayetinde bir oyun. Yapımcının gerçekçilik ve eğlence arasındaki dengeyi tutturması gerekiyordu. Kararlar da buna göre verildi. Tarihçi Joanna Nowak projeye katılmadan önce oyundaki pek çok element zaten tasarlanmıştı ve bu sebeple de daha sonra kaldıramadılar. Örneğin oyunda köylerin etrafında bulunan karanlık ve sık ormanlar gerçekte orada değildi. O dönemlerde şehirler etrafındaki ağaçların çoğu yakacak amaçlı kesilmişti. Ayrıca kılıç kullanımı ve diyaloglar da oyunun hızını arttırmak için modernize edildi. Kingdom Come projesi küçük bir ekiple başladı. Buna rağmen çabalar başarısız olunca yapımcı Daniel Vavra oyunu geliştirmek için taktik değiştirdi. Ekip 2011 yılında Warhorse Studios haline geldi ve Çekya'da yaşayan bir milyarderden biraz fon da toplamayı başardı. Fakat prototipin ardından da beklenen ilgiyi çekemedi. 2014 yılında bir Kickstarter kampanyası başlatıldı ve hedef 300 bin dolarlık yatırım toplamaktı. Oyun kısa sürede bu hedefine ulaştı. Bununla kalmayıp 1 milyon dolarlık desteği geçti. 2014 yılının sonunda Kickstarter kampanyası bittiğinde ise ellerinde yaklaşık 40 bin destekçiden gelen 2 milyon dolar vardı. Kingdom Come Deliverance baştan sona acımasız bir oyun. Bunu daha ilk dakikalardan vurguluyor. Hatta öyle ki oyunun başındaki bir görevde eğer hapse düşerseniz yağmacılar şehre geldiğinde siz de orada kalıyor ve yanarak can veriyorsunuz. Oyun da bu şekilde daha başlamadan bitiyor.
Başka bir oyunda muhtemelen bu mümkün olmazdı ve bir şekilde yola devam ederdiniz. Fakat Kingdom Come'da mümkün değil. Özgür bir adam olun ya da olmayın. Oyunun ilk saatinde köyünüze bir saldırı olacak ve o sırada parmaklıklar ardında olursanız yanarak can vereceksiniz. Bohemia'nın devasa dünyasında tüm sırları keşfetmeniz zaman alacak. Bunlardan birisi de Easter egg olarak karşımıza çıkan Legend of Zelda oyununda yer alan Epona adlı at. Neuhof'taki at çiftliğindeki tüccardan Epona'yı satın alabiliyorsunuz ve herhangi bir büyülü yeteneği olmasa da oldukça hoş bir enstantane diyebiliriz. Kingdom Come'da hem yavaş hem de usule uygun bir savaş sistemi yer alıyor. Oyundaki savaşları kazanmak için gerekli şey sabır. En küçük bir hata bile saniyeler içinde ölmenize yol açabiliyor. Bunu yaparken de gerçek Avrupa kılıç dövüşü tekniklerinden faydalanıldı. Yapımcı firma gerçek kılıç üstadlarından destek alırken oyunun animasyonları da hareket yakalama teknolojileriyle ortaya kondu. Saldırıları savuşturma, güç yönetimi ve dikkatli planlama gibi pek çok etken hesaba katıldı. Sonucunda da başka hiçbir RPG'de görmediğimiz gerçekçi ve keyifli bir kılıç dövüşü sistemi ortaya çıktı. Yıllar boyunca bir oyunun grafiksel gücünü konuşurken genelde su efektlerinin kalitesine baktık. Kingdom Come ise Bohemia bölgesini sarmalayan ormanlarıyla dikkat çekiyor. Bu karanlık ve sık ormanlar bir Tolkien eserinden fırlamış gibi dururken CryEngine desteğiyle kusursuz bir ışıklandırma ve alan derinliğine sahipler. Kingdom Come'ın labirent gibi ormanlarında bazen ava çıkıyorsunuz, bazen haydutlar tarafından yolunuz kesiliyor ve bazen de bir Kuman kampına sızıyorsunuz.